Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın, bayan yeleklerine yakışacak, erkek süveter yeleklerine yakışacak bir model arkadaşlar. Erkek yeleği modeli de isteyen arkadaşlarım olmuştu. Onlar için de bu model idealdir. Bakın, çok hoş ve güzel bir model. Evet arkadaşlar, biraz karışık gibi görünüyor ama videoyu atlamadan sırasıyla yaparsanız çok kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel bir model. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Ben bu ipi BİM'den almıştım arkadaşlar. Rengi çok tatlı, çok güzel bir ip. Evet arkadaşlar, şimdi ben yapımına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle söyleyeyim bakın. Ee, burası dört model olacak. Bakın dört ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek de burası. Yine dört ilmek burası. altı ilmek burası. Pardon, yedi ilmek burası. Yani şu kısım şuradan şuraya kadar yedi. Ee, dört daha ekliyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir diyoruz. on bir ve katlarından oluşuyor modelimiz. En son modeli kurduktan sonra dört ilmek de burayı için ekleyebilirsiniz arkadaşlar. on bir ve katları dedik. Ben on bir ilmekle başlayacağım. dört ilmek de fazladan ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört ilmek ekledim. Bir ilmek de bitiş için, yani kenar için toplamda beş ilmek ekliyorum arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Sizler modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz arkadaşlar. Lastik üzerine uygulayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum tekrardan. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendime alıyorum. Bir ters, iki, üç, dört ilmek ters ördüm bakın. dört ilmek ters. Ee, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi on bir ve katları dedik. Artı dört ilmek kenar için dedik. Ee, bir bu kenar, bir de bu kenar için topla iki ilmek de o şekilde atacağız. Toplamda altı ilmek de fazladan atmış olacağız. Yani tabi dilerseniz burayı dört yapmak istiyorsanız, isterseniz üç de yapabilirsiniz. Kenar ilmekle dört olacaktır. Ben öyle yapayım. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. İpimi arkada örmeden aldım. İpimi öne alıyorum. Bir ters, iki ilmek ters ördüm bakın.
Burada o iki tane ters ördüm. İpim önde. Örmeden alıyorum. Bir tane şöyle bakın. Şöyle arttırma yapıyorum. Yani böyle değil de bakın şöyle. Çünkü ipim önde ya. Arkaya doğru ipimi atıyorum. Sonrasında öne alıp bir, iki ilmek ters örüyorum. Bakın şöyle örmeden aldığım ilmeğimin üzerine bir tane arttırma yaptım. İki tane ters, ipimi arkaya aldım. Bir tane örmeden aldım. Yine kenarda bir, iki, üç, bir de kenar ilmeğim diyoruz. Yani çünkü burayı üç yapacağız. Bir tane fazladan atmıştım. Bakın kenar ilmeğimle birlikte dört ilmek ters. Şimdi modelimin arka yüzüne geçiyorum arkadaşlar. Bu arasını dört tane yapabilirsiniz haroşesini. Yani bir, iki, üç, dört tane zaten bu şekilde devam ediyor model. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki, üç, dört tane, bakın üç tane ters, yani kenar ilmeğimle birlikte ters örüyorum. Çünkü burası haroşa olacak arkadaşlar. Burası arka modeli. Sonrasında bakın örmeden aldığım ilmeği de ters. Bakın diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Burada aldığım ilmek var bakın. Yani üstünden arttırdığım, doladığım ilmek var bakın. Bunu örmeden alıyorum. Şöyle bakın örmeden aldım. Diğer ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzündeyim. Henüz daha model kurulmadığı için karışık gelebilir ama kesinlikle karışık bir model değil. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki, üç. Bakın üç tane tersimi ördüm. Şimdi burada bakın örmeden aldığımız ilmeği tekrar örmeden alıyoruz. İpimi kendime alıyorum. Bir tane ters. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi ipim hala bakın önde. Bu sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane arttırıyorum üstüne bakın. Şöyle. Örmeden aldım. Üzerine arttırıyorum. Bakın sıradaki, yani bir önceki sıradaki bir tane ilmeğimiz vardı ortada ve arttırmıştık. İki ilmeğimizi beraber ters olarak örüyoruz.
Sonrasında bakın ipim kendimde hala, örmeden alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir ters, örmeden aldım. bir, iki, üç, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Bu şekilde ikinci sıramızda yaptık. Şimdi model ilerledikçe kendini belli edecek. O yüzden devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm. Bakın örmeden aldığım ilmeği de ters. Arka yüzünde yani ördüğüm ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Bakın bu arttırdığım ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerim ters. Örmeden aldım. Ters. Bakın şimdi ön yüzüne geldik. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Bakın arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç. Bakın sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen onun yanındaki tersimi ters olarak ördüm. Bakın. Bakın burada yine bir tersimi örmeden aldık ve arttırdığımız ilmek var. İkisini beraber ters olarak örüyorum. Şimdi bu ortadaki tek ilmeğimiz var bakın. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Buradaki yine arttırıp örmeden aldığım ilmeği ikisini beraber ördüm ters olarak. Bir tane tersim var ve kenardaki düzümü örmeden aldım. üç tane ters. Bir de kenar ilmeğim düz. Bakın. Bakın arkadaşlar daha henüz oluştuğu belli değil. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum. iki, üç, dört. Bakın burada arttırdığımız ilmekleri örmeden alıyoruz. Bakın şu arttırdığım ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğim düz. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bakın en altta bir tane ortada arttırdık. Bir üstteki sırada bir burada, ortadakini ördük. Burada yanlarda arttırdık. Şimdi bakın ortada arttırdım bir tane. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek ters. Bir tane bakın bu kenardaki ilmeğimizi hep örmeden alıyoruz. Ön yüzünde. Örmeden aldım. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters, pardon bir ters. Bu ikinci terste şimdi bakın arttırma yapacağız. Yani örmeden alıyorum. Bir tane şöyle arttırdım üzerine. İki ilmeğimi bakın arttırdığımla ortadaki ilmeğimi ikisini beraber ters olarak örüyorum. Yine buradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane doluyorum, arttırma yapıyorum. Bir tane ters. Kenar ilmeğimi de yine buradaki örmeden alıyorum. Ve üç tane tersim var. üç ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Arttırdığımız ilmekler hariç tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın örmeden alıyorum arttırdığım ilmeği. Diğerleri ters, örmeden aldım. Ters, kenar ilmeklerim de ters. Bakın. Şimdi devam ediyoruz. Bu sıramızı da tamamlayalım. Videoyu sonlandıracağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın üç ilmeğim ters. Bir tane örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Bakın burada iki tane, yani arttırıp iki ilmeğimiz var. İkisini beraber ters olarak örüyorum. Bu ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Yine iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve kenardaki bir ters, diğer ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerim de ters. Aslında modelimiz haroşa örülüyor arkadaşlar. Her iki yönde de sadece şu kenardaki ilmeklerimiz düz. Bakın. Onun haricinde ters olarak örüyoruz iki yönde de. Bakın. Şöyle e, burada bir ortadaki ilmeği arttırdık. İkisini beraber ördük. Yanlardan iki ilmek arttırdık. Bir, buradan yine iki. Bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar.
Şöyle burada daha net belli, bakın biraz ilerlediği için ilerledikçe model kendini belli ediyor. Bakın çok hoş bir model, çok güzel bir model. Bu araya da istediğiniz modelleri de koyabilirsiniz ama erkek modellerine de hani yelektir, süveterdir örerseniz bu model çok ideal bir modeldir arkadaşlar. Ama bayanlara, bayan yeleklerinde örecekseniz burayı böyle örüp şu araya da farklı ajurlar koyabilirsiniz. Yine e, fikir sizin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim bu modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.